Merhaba, Ernst Gombrich'in Sanatın Öyküsü kitabı üzerine sohbetlerimize hoş geldiniz. Bugün e, biraz geriye gidiyoruz.
Evet, nereye bakalım bu sefer? Heyecanlı bir yere benziyor.
Hem de nasıl? Yunanistan'a, milattan önce yedinci ve beşinci yüzyıllar arasına ve sanat tarihimdeki en, yani gerçekten en şaşırtıcı devrimlerden birine tanık olacağız hep birlikte.
Ah, evet, Yunan sanatının doğuşu. Şu Mısır'ın binlerce yıl neredeyse hiç kımıldamayan o katı, hani değişmez sanatından sonra Yunanistan'da olanlar akıl alır gibi değil.
Değil mi? Sanki bir anda bambaşka bir pencere açılıyor dünyaya.
Aynen öyle. Denizci, kıpır kıpır, daha bağımsız ruhlu bir coğrafyada filizlenen yepyeni bir bakış açısı bu kesinlikle.
Bugünkü sohbetimizin amacı da tam olarak bu büyük uyanışı anlamak aslında. Yani sanatçılar o demir gibi kuralları nasıl oldu da yıkabildiler? Neden birdenbire?
İnsan bedenini, etraflarındaki dünyayı nasıl farklı görmeye başladılar, değil mi? Bu çok temel bir soru.
Evet, gelin bu heyecan verici dönüşümü birlikte e, adım adım açığa çıkaralım bakalım. Nereden başlamak lazım?
Başlangıç noktamız ister istemez Mısır oluyor yine. Hatırlayalım, Mısır sanatı nasıldı? Her şeyin belirlendiği, kutsan kuralların tekrarlandığı binlerce yıllık bir gelenek, katı, değişmez.
Evet, o hiyerarşi, o düzen takıntısı.
Ama Ege Denizi ve adaları, yani Yunanistan ve çevresi, orası çok farklı bir yer. Tek bir tanrı kralın hükmetmediği bir coğrafya.
Doğru. Küçük kent devletleri var, polisler.
Aynen. Denizcilerin, tüccarların, hatta korsanların cirit attığı, sürekli bir hareket ve etkileşim içinde olan bir bölge. Yani o Mısır'daki durağanlık burada yok.
Ah, nasıl yansıyor bu? İlk başta Girit var tabii, değil mi? Onların sanatı Mısır'ı bile etkilemiş diyorlar.
Evet, Girit yani Minos uygarlığı Mısır'dan farklı. Daha canlı, daha hareketli figürleri var. Ama sonra milattan önce bin civarında kuzeyden savaşçı kabileler geliyor. Dorlar, İyonyalılar.
Hmm, işler karışıyor o zaman.
Hem de nasıl? O bildiğimiz parlak Girit uygarlığı çöküyor. Kültürel bir kopuş yaşanıyor sanki. Geriye pek bir şey kalmıyor o eski canlılıktan. Sadece Homeros destanlarındaki o kahramanlık hikayeleri, yankıları duyuyoruz.
Peki bu yeni gelenlerin, yani Yunan kabilelerinin ilk sanatı nasıl? O çöküşten sonra ne yapıyorlar?
İşte orası biraz şaşırtıcı çünkü ilk yüzyıllardaki sanatları açıkçası oldukça kaba ve ilkel görünüyor. Hatta Mısır'dan bile daha katı, daha şematik diyebiliriz bazı açılardan.
Daha mı katı? Nasıl yani?
Şu geometrik desenli meşhur cenaze vazosuna, resim kırk altıya bir bakın mesela. Milattan önce sekizinci yüzyıl.
Bir cenaze sahnesi anlatılıyor ama figürlere bakar mısınız? Üçgen gövdeler, çöp bacaklar, kollar.
Gerçekten de kaskatı duruyorlar. O yas tutan kadınların kolları başlarında hepsi sanki bir komut almış gibi aynı hareketi yapıyor. Bir ritüel gibi ama. Hani Girit sanatındaki o kıvraklık, o hayat dolu figürlerden eser yok burada. Bu nasıl bir geri adım gibi duruyor?
Evet, ilk bakışta öyle görünebilir. Sanki Mısır'ın o binlerce yılda geliştirdiği anatomi bilgisi, o incelikli işçilik de kaybolmuş gibi. Neredeyse soyut bir desen gibi figürler. Çok ilginç bir başlangıç noktası.
Çok garip. Peki bu geometrik katılık, bu düzen arayışı başka nerelerde kendini gösteriyor? Mimariye de yansıyor mu mesela?
Hem de nasıl? İşte Dor Tapınağı, resim elli. Tam da bu geometrik sertliğin, bu düzen arayışının mimarideki karşılığı. Adını da o sert mizaçlı Spartalıların geldiği Dor kabilesinden alıyor zaten.
Evet, Dor düzeni. Sadelik ve güç.
Aynen öyle. Bu binalarda gereksiz hiçbir süsleme, hiçbir fazlalık yok. Her şey net, mantıklı ve işlevsel. Tam bir mühendislik harikası aslında.
Düşününce ilk tapınaklar muhtemelen ahşaptı, değil mi? Yani basit bir yapı, içeride tanrı heykeli, etrafında da çatıyı taşıyan ahşap direkler.
Çok büyük ihtimalle öyleydi. Sonra milattan önce altı yüzler civarında bunu taşa çevirmeye başlıyorlar. İşte o zaman bu Dor düzeni dediğimiz stil, o kurallar bütünü ortaya çıkıyor.
Ve aslında ahşap yapının mantığını taşa aktarıyorlar, öyle mi?
Kesinlikle ahşap direklerin yerine taş sütunlar alıyor, üstlerine ağır taş kirişler yani arşitravlar oturuyor. En üstte de entablatür dediğimiz kısımda eski ahşap detaylarını hatırlatan taş öğeler geliyor.
Şu triglifler ve metoplar.
Evet, triglifler sanki üç ahşap kirişin ucu gibi duran dikey yivli taş levhalar, aralarındaki boşluklarda metoplar. Onlara da genellikle kabartmalar yapılıyor. Çok rasyonel, çok düzenli bir sistem.
Ama Mısır tapınaklarının o devasa insanı ezen ağırlığı yok burada sanki. Daha, nasıl desem, insani bir ölçekte gibi.
Çok doğru bir tespit. Mısır'daki o ezici güç gösterisi yerine burada daha dengeli, daha ulaşılabilir bir yapı var. Sütunlar bile sadece dimdik yükselmiyor.
Evet, o ortadaki hafif şişkinlik, entazis diyorlar galiba.
Aynen, entazis. Ortaya doğru hafifçe şişkinleşip yukarı doğru inceliyorlar. Sanki nefes alıp verir gibi, değil mi? Tavanın o muazzam ağırlığını daha esnek, daha canlı bir şekilde taşıyor gibi bir his veriyorlar. Canlı gibi duruyorlar adeta.
Müthiş bir detay bu. Bu insani ölçek ve canlılık hissi. Acaba o toplumsal yapıyla mı ilgili biraz da? Hani Mısır'daki gibi tek bir firavunun herkesi köle gibi çalıştırdığı bir sistem yok burada.
Çok mantıklı bir bağlantı.
Burada bağımsız kent devletleri var, polisler. Kendi yasaları, kendi meclisleri olan küçük özerk şehirler. Vatandaşlık kavramı var. Belki de bu durum sanata daha özgür, daha insancıl bir ruh katmıştır, kim bilir.
Ve işte, sanırım asıl büyük an şimdi geliyor, o kırılma anı. Milattan önce altıncı yüzyıl civarı, özellikle Atina'da heykeltıraşlıkla başlayan o inanılmaz değişim.
Evet, işte burası işin kırılma noktası. Yunanlı heykeltıraşlar işe aslında Mısır ve Asur'dan öğrendikleriyle başlıyorlar. Bunda bir sıkıntı yok.
Şu Kleobis ve Biton heykelleri resim kırk yedi gibi mesela. Ayakta duran erkek figürü, yani Kuros. Kasların yapısı, o duruş.
Evet, bunlar Mısır'dan öğrenilmiş belli ki. O katı duruş, bir ayağın önde olması hepsi tanıdık formüller. Ama
Ama yetinmiyorlar. İşte bu akıl almaz bir şey. Binlerce yıldır Mısır'da kusursuz işleyen, hatta kutsal sayılan kurallar var. Heykel nasıl yapılır, insan nasıl çizilir, her şey belli. Ama Yunanlılar çıkıyor ve diyor ki, bir dakika ya, bu gerçekten böyle mi görünüyor?
tam olarak bu. Kendi gözlerine güvenmeye cüret ediyorlar. Bu inanılmaz bir cüret değil mi o dönem için? Binlerce yıllık geleneğe kafa tutmak gibi bir şey bu.
Kesinlikle. Mısır'daki sanatçı bilgiye dayanıyordu, öğrendiği kutsal kuralları tekrar ediyordu. Ama Yunanlı sanatçı?
Merak ediyor. Evet. Gerçek bir diz kapağı nasıl kıvrılır? Kaslar gerildiğinde deri nasıl görünür? İşte bu soruları sormaya başlıyorlar. Mesele artık bir formülü ezberlemek değil, gözlemlemek ve anlamak.
Hmm, belki ilk denemeleri, ilk heykelleri Mısır'daki ustaların işlerinden daha bile acemice duruyor başta. Daha az inandırıcı belki de.
Olabilir ama önemli olan o değil. Önemli olan o sorgulama ruhu, o deneme isteği. Acaba şöyle yapsam nasıl olur diye sormak. İşte bu her şeyi değiştiriyor.
Ve bir kere o kapı aralanınca durmak mümkün mü?
O.
Artık zincirleme reaksiyon gibi.
Aynen öyle. Biri taşı daha yumuşak, daha canlı yontmayı keşfediyor. Diğeri fark ediyor ki heykelin ayakları yere tam basmayınca, ağırlığı tek bacağa verince figür daha hareketli, daha doğal duruyor.
Evet. Öteki çıkıyor, ağız kenarlarını hafifçe yukarı kıvırıp o meşhur arkaik gülümsemeyi icat ediyor. Tamam, bazen biraz anlamsız bir sırıtma gibi duruyor ama olsun. <laughs> Haha, canlılık katma çabası sonuçta.
<laughs> Evet, o gülümseme. İlk başta biraz garip gelse de o donuk ifadeyi kırma, heykele bir tür içsel bir hayat verme çabası aslında.
Ama dediğin gibi bu riskli bir yol. Her deneme başarılı olmuyor. Deniyorlar, yanılıyorlar, tekrar deniyorlar.
Ama artık geri dönüş yok. Sanatçı kendi gözlemine, kendi yargısına güvenmeye başlıyor. Bu, sanat tarihinde bir devrim. Başkasının kuralına değil, kendi gördüğüne inanmak.
Kesinlikle. Ve aynı devrim, aynı arayış resimde de yaşanıyor tabii ki. Büyük duvar resimleri maalesef günümüze ulaşmamış ama vazolar sağ olsun. O dönemin ruhunu, o deneyleri vazolardan takip edebiliyoruz.
Evet, Atina'da bu vazo boyama işi resmen bir endüstri haline gelmiş. İmparatorluğun her yerine ihraç ediliyor.
Şu vazoya, resim kırk sekize bakalım mesela. Milattan önce altıncı yüzyılın ikinci yarısı. Homeros'tan bir sahne, savaşın ortasında iki büyük kahraman Akilleus ve Ayas mola vermiş dama oynuyorlar. Çok ilginç bir sahne seçimi zaten.
Evet, kahramanların böyle gündelik bir anı. Peki Mısır etkisi hala var mı burada?
Var tabii. Figürler hala genellikle profilden, gözler yine tam karşıdan çizilmiş, o eski kural devam ediyor. Ama vücutlar artık o Mısır katılığına sahip değil. Daha doğal, daha rahat duruyorlar. Omuzlar daha yuvarlak, kaslar daha belirgin.
Evet, ressam belli ki karşı karşıya oturan iki insan gerçekte nasıl görünür acaba diye düşünmüş. Hani şu detay çok çarpıcı. Akilleus'un omzu sol elinin bir kısmını kapatıyor mesela.
İşte bu. Eski Mısır sanatçısı bunu asla yapmazdı. Her şeyi en net, en tam göründüğü açısıyla çizerdi. Bilgiyi aktarmak öncelikliydi. Ama bu Yunanlı sanatçı görünmüyorsa görünmüyor ne yapayım diyor sanki. Artık bildiği her şeyi göstermek zorunda hissetmiyor kendini. Gördüğünü çiziyor. Bu çok önemli bir zihniyet farkı.
İnanılmaz bir fark. Ve sonra o korkunç denebilecek kadar büyük buluş geliyor diyorsun. Perspektif kısaltımı.
Evet, foreshortening dedikleri olay. Yani bir nesneyi, mesela bir kolu, bir bacağı ya da bir ayağı tam karşıdan, yani bize doğru dik bir açıyla duruyormuş gibi gösterme cüreti.
Bu neden bu kadar büyük bir olay peki?
Çünkü bu, iki boyutlu bir yüzeyde üç boyutlu bir yanılsama yaratmanın temeli. Düşünün, binlerce yıllık Mısır ve Asur sanatında bir tane bile karşıdan çizilmiş ayak yok. Hep profilden. Çünkü en net, en bilinen hali o. Ama karşıdan görünüş, o zor işte. O, sanatçının gördüğünü yorumlamasını gerektiriyor.
Hmm. Ve milattan önce beş yüzden hemen önce bir sanatçı bunu yapıyor. Tarihte ilk kez mi?
Dur bir dakika, bu inanılır gibi değil. Hangi eserde görüyoruz bunu ilk?
İşte şu Ötümides, Euthymides okunabilir imzalı vazoda, resim kırk dokuz, bu buluşla resmen övünüyor sanatçı. Ortada şarap tulumlarıyla eğlenen üç sarhoş adam var. Figürler çok hareketli. Ama asıl olay şu, ortadaki figürün sol ayağı.
Hmm. Bakıyorum, evet. Diğer ayakları profilden ama o sol ayak bize doğru dönük, beş parmak minik daireler gibi görünüyor. <laughs> Vay canına. Bu küçücük detay binlerce yıllık bir geleneğin sonu demek.
Resmen bakın ne yaptım diyor sanatçı. Aynen öyle. Hatta vazonun üzerine Eufronios bunu asla yapamazdı diye yazmış Ötümides. Rakibi olan başka bir ünlü vazoyu kastederek. Yani bu buluşun ne kadar önemli olduğunun farkındalar. Sanatçı artık nesneyi sadece bildiği gibi değil, gördüğü açıdan çiziyor. Bakın figürlerin kalkanları da tam yuvarlak değil, yana doğru eğik duruyorlar. Onlar da kısaltımla çizilmiş. Bu artık bambaşka bir düşünce biçimi, gerçekliğe çok daha yakın.
Yani eski kuralları, o net dış hatları, dengeli kompozisyonu tamamen atmıyorlar. Mısır'dan öğrendiklerini hala temel alıyorlar ama bunu kendi gözlemleriyle, kendi buluşlarıyla zenginleştiriyorlar. Eski bilgiyi alıp üzerine yeni bir şey inşa ediyorlar. Bu müthiş bir sentez.
Çok güzel özetledin. Tam olarak bu oluyor. Peki tüm bunlar olurken Yunanistan nasıl bir yer? Sadece sanat mı değişiyor? Hayır. Aynı dönemde insanların tanrılarını, efsanelerini sorguladığı tiyatro bile o coşkulu Dionysos şenliklerinden yani dini ritüellerden doğup gelişiyor. Müthiş bir entelektüel canlılık var. Her alanda bir uyanış yaşanıyor aslında.
Gerçekten fikirlerin havada uçuştuğu, insanın kendi aklına güvenmeye başladığı bir çağ. Ama ilginç bir çelişki de var sanki, değil mi? Tüm bu devrimi yapan sanatçılar, yani heykeltıraşlar, ressamlar, o dönemde toplumda pek de öyle el üstünde tutulan entelektüeller sayılmıyorlar anladığım kadarıyla.
Doğru. Hatta zenginler, filozoflar onları biraz küçümsüyor bile. Çünkü elleriyle çalışıyorlar, ter döküyorlar. Onları daha çok zanaatkar, usta işçi gibi görüyorlar. Banausos diyorlar, yani el işçisi. Entelektüel çalışma daha değerli görülüyor.
Hmm. Ne kadar ilginç bir tezatlık. Yaptıkları iş çığır açıyor ama statüleri o kadar yüksek değil.
Evet, öyle bir durum var. Sanatçının sosyal statüsü bugünkü gibi değil kesinlikle. Ama Mısır'daki gibi de değil tabii. Özellikle Atina gibi demokrasilerde bu sıradan işçilerin bile teorik olarak yönetime katılma, mecliste söz sahibi olma hakkı var.
Bu önemli bir fark tabii.
Kesinlikle bu da ister istemez sanatçının kendine güvenini, toplumdaki yerini etkiliyor. Artık sadece birilerinin emirlerini uygulayan isimsiz ustalar değiller.
Kendi adlarını eserlerine yazıyorlar, birbirleriyle rekabet ediyorlar, yenilikler yapıyorlar, daha bireysel bir kimlik kazanıyorlar.
Anlıyorum.
Ve bu sanat, bu yeni anlayış zirveye ne zaman ve nerede ulaşıyor? Sanırım cevap belli gibi Atina, değil mi? Ve Perikles dönemi. Aynen öyle. Atina demokrasisinin altın çağı, Perikles dönemi. Pers savaşları kazanılmış ama Atina büyük zarar görmüş, özellikle de Kutsal Tepe Akropolis, milattan önce dört yüz seksende Persler tarafından yakılıp yıkılmış.
Ve Perikles diyor ki, burayı eskisinden çok daha görkemli, tanrılara layık bir şekilde pırıl pırıl mermerden yeniden inşa edeceğiz. Müthiş bir vizyon.
İşte burada Perikles gibi vizyoner bir lider devreye giriyor. Akropolis'i yeniden yaratmak için sadece parayı değil, dönemin en iyi yeteneklerini de bir araya getiriyor. Mimar olarak Iktinos'u Parthenon resim elli için görevlendiriyor. Heykeller ve süslemeler içinde o dönemin tartışmasız en büyük ustası Fidias'ı.
Fidias, ismi bile bir efsane gibi. Ve anlatılanlara göre Perikles bu sanatçılara, mimarlara astı gibi değil, bir proje yöneticisi gibi, neredeyse eşiti gibi davranıyor. Bu da önemli bir detay olsa gerek.
Çok önemli. Sanatçının statüsünün değiştiğini gösteren bir işaret bu. Fidias'ın o devasa Atina ve Zeus heykelleri maalesef bugün yok olmuş. Altın ve fil dişinden yapılmışlardı. Düşünebiliyor musunuz? Ama onları bir an için hayal etmemiz lazım. Çünkü bunlar bizim bugün müzede gördüğümüz soluk, beyaz mermer heykeller gibi değildi.
Evet, bunu vurgulamak lazım. Bunlar tapınılan, canlı, renkli putlardı. Hatta kutsal metinlerde bahsedilen türden idoller.
Kesinlikle. Düşünün o Parthenon'un içindeki Atina Parthenos heykelini. Resim elli birdeki küçük Roma kopyası hiçbir fikir vermez. Anlatılanlara göre on bir on iki metre yüksekliğinde, neredeyse dört katlı bir apartman kadar.
Ne? O kadar büyük mü?
Evet, ahşap bir iskelet üzeri altın giysiler, fil dişi ten. Gözler derli taşlardan, miğferi, kalkanı, mızrağı. Kalkanının içinde dev bir yılan kıvranıyor. Tapınağın loşluğuna girince bu ışıl ışıl, devasa, görkemli figürle karşılaşmak, insanın tüylerini diken diken eden, korkutucu ama aynı zamanda hayranlık uyandıran bir deneyim olmalıydı.
Aman tanrım. Gerçekten de huşu uyandıran, tanrısal bir güç hissettiren bir görüntü olmalı. Ama Fidias'ın yaptığı sadece korkutucu, Mısır tarzı bir put değil anlaşılan. Daha fazlası var.
İşte kilit nokta bu. Fidias, insanlara tanrıları hakkında yeni bir fikir veriyor.
Tanrılar artık sadece gazaplarından korkulan anlaşılmaz güçler değil. Aynı zamanda insani bir güzelliğe, bir yüceliğe, bir ideale sahip varlıklar. Gücünü sadece büyüden, sırdan değil, o güzellikten, o mükemmellikten, o uyumdan alıyor. Fidias resmen tanrılara yeni, daha insancıl ama aynı zamanda daha ulu bir imaj çizmiş.
Hmm, vay canına, bu çok derin bir yorum. Sanatın tanrı algısını bile değiştirmesi. Müthiş. Peki, Fidias'ın bu dev eserleri gitmiş ama o dönemin ruhunu taşıyan başka neler var elimizde? Tapınak süslemeleri mesela.
Evet, neyse ki onlar var. Mesela Olimpiyadaki Zeus Tapınağı'nın metopları. Yani Partenon'dan biraz daha erken tarihli, milattan önce dört yüz yetmiş dört yüz elli yedi civarı. Şu sahneye bakın. Herkes, Herkül, dünyanın sonundaki elmaları getirme görevi sırasında Atlas elma toplarken onun yerine bir süreliğine gök kubbeyi taşıyor. Tanrıça Athena da arkadan ona destek oluyor, yardım ediyor.
Hikaye ne kadar net ve sakin bir şekilde anlatılmış. Figürlerde hala eski Mısır'dan, arkaik dönemden gelen bir düzen, bir ağırlık var. Ama bu artık katılık değil, bir vakar, bir ciddiyet katıyor sahneye.
Aynen öyle. Ve sanatçı artık anatomiyi çok iyi biliyor. Bakın, Herakles'in kaslarını Athena'nın elbisesinin altından belli olan vücut hatlarını. Giysilerin kıvrımları bile artık çok daha doğal, bedeni sarıyor. İşte o kurallar içinde özgürlük dediğimiz şey tam olarak bu galiba. Formu biliyor ama onu canlı kılmayı da başarıyor.
Harika bir örnek. Tabii Olimpiya demek, olimpiyat oyunları demek. Oradan atlet heykelleri de çıkmıştır herhalde.
Olmaz mı? O oyunlar sadece spor müsabakası değil, aynı zamanda önemli dini törenlerdi. Kazananlar neredeyse tanrı katına yükselirdi, heykelleri dikilirdi. Çoğu bronzdan yapılmıştı ve maalesef daha sonra eritilip başka şeyler için kullanıldı. Ama şans eseri Delphoi'da bulunan şu araba sürücüsü, resim elli üç elli dört. Orijinal bronz, inanılmaz bir eser.
Diri, dudaklarındaki hafif bakır kakmalar, mermer kopyalardan o kadar farklı ki bu gerçek bir insan yüzü gibi duruyor.
Tam bir portre olmasa da, yani belirli bir kişiyi birebir yansıtmasa da, o kadar asil, o kadar düşünceli, o kadar inandırıcı ki sanki iç dünyasını görebiliyorsunuz. Bu arkaik dönemin o donuk ifadesinden çok farklı bir nokta.
Bir de tabii Miro'nun disk atıcısı var. Resim elli beş, yine kopyası üzerinden biliyoruz o hareket anı. Tam diski fırlatmak üzereyken o gerilim anında donmuş gibi. Müthiş bir enerji, müthiş bir dinamizm.
Evet, Diskobolus. Çok ikonik bir heykel. Ama ilginç olan ne biliyor musun? Dikkatli bakınca Miro'nun aslında hala eski Mısır kurallarını bir ölçüde kullandığını görüyorsun. Hani o cepheden gösterilen gövde, profilden gösterilen bacaklar kuralı.
Öyle mi? Nasıl yani?
Bakın gövde bize dönük ama bacaklar ve baş yana dönük. Bu aslında Mısır sanatından gelen bir şema. Ama Miron bunu öyle ustaca büküyor, öyle bir anı yakalıyor ki ortaya inanılmaz derecede dinamik canlı bir poz çıkıyor. Eski kuralları kullanarak hareketi zapt etmiş resmen. Donuk bir formülü alıp ona hayat vermiş. Ustalık bu olsa gerek.
İnanılmaz. Eskiyle yeniyi birleştirme becerisi. Ve bu ustalığın, bu yeni bulunan özgürlüğün, bu dengenin zirvesi belki de Partenon frizleri mi oluyor? Resim elli altı elli yedi milattan önce dört yüz kırklar. O Akropolis'teki Partenon tapınağını çepeçevre saran kabartma şerit.
Evet, bence de öyle. O upuzun kabartma şeritte Atina'nın en büyük bayramı olan Panathenaia törenindeki yıllık alay anlatılıyor. Atlılar, arabalar, kurbanlık hayvanlar getirenler, tanrıçaya sunulacak yeni peplosu, örtüyü taşıyan kızlar. Bütün Atina halkı orada sanki.
Evet, şu atlılara, araba sürücülerine bakın. Kırık dökük olmalarına, başları, kolları kopmuş olmasına rağmen o canlılık, o akıcılık, o hareket hissi nasıl da güçlü. Sanki atların kişnemesini duyacak gibiyiz.
Kesinlikle. Perspektif kısaltımı artık çocuk oyuncağı olmuş onlar için. Bakın şu kalkanı tutan kola, rüzgarda uçuşan pelerinlere. Figürler üst üste biniyor, derinlik hissi veriliyor. Ama bu hünerlerini asla göze sokmuyorlar. Gösterişe kaçmıyorlar.
Evet, her şey çok doğal akıyor, bir karmaşa yok.
Aynen. Her şey inanılmaz bir kontrol altında. O eski geometrik düzen bilgisi, o kompozisyon dengesi hala orada. Sanki her figür, her at, her araba tam olması gereken yerde duruyor. Müthiş bir ritim ve uyum var bütün friz boyunca. Hem hareketli hem de dengeli. Hem özgür hem de kontrollü.
Hmm, işte bu çok önemli bir nokta. Sadece teknik bir ustalık değil bu. Bir estetik anlayış, bir uyum arayışı. Ve sadece bedeni mükemmel çizmeyi, yontmayı öğrenmediler. O bedenin duruşuyla, ifadesiyle ruhu, içsel duyguları da yansıtmaya başlıyorlar. Bu da çok büyük bir adım.
Kesinlikle. Hatta Sokrates'in bile sanatçılara ruhsal yapıyı betimlemelisiniz dediği söyleniyor. Düşünebiliyor musunuz? Sokrates, felsefenin devi, sanatçılardan bunu istiyor.
Ne, Sokrates mi demiş bunu? İşte bu inanılmaz. Bu sanatın artık sadece dış görünüşü kopyalamak olmadığını, daha derin bir anlam arayışına girdiğini gösteriyor.
Tam olarak öyle. Şu vazo resmine bakın, resim elli sekiz. Bakın o zaman bu dediğimi çok güzel örnekliyor. Homeros'un Odiseya destanından çok dokunaklı bir an.
Odysseus yıllar sonra kılık değiştirmiş bir dilenci olarak evine dönüyor ve kimse onu tanımıyor. Ama yaşlı dadısı Örükleya, Örükleya okunabilir, ayaklarını yıkarken bacağındaki eski yara izinden onu tanıyor.
Evet, o an. Dadının şaşkınlıkla başını kaldırması, Odysseus'un eliyle onun çenesini tutup sus işareti yapması. O göz göze geliş. Kelimeler yok ama her şey anlatılıyor. O tanıma anının şoku, sevinci, korkusu hepsi o duruşta, o bakışta var.
İnanılmaz değil mi? İnsan ruhunun o en ince, en karmaşık duygularını, o söze dökülmeyen anları göstermede ne kadar ustalaşmışlar. Bu Mısır sanatındaki o değişmez, duygusuz ifadeden nerelere gelmişler?
Evet, gerçekten tüyler ürpertici bir an. Ve tüm bu gelişmelerin vardığı noktayı, o dengeyi, o zarafeti, o insani sıcaklığı belki de en güzel özetleyen eserlerden biri şu mezar taşı, Resim elli dokuz, Hegeso isimli bir kadının mezar steli.
Evet, Atina'da bulunmuş, milattan önce dört yüz civarı. Hegeso, süslü bir iskemlede oturuyor ve ayaktaki hizmetçisinin uzattığı bir mücevher kutusundan bir kolye veya bilezik seçiyor. Ne kadar sakin, ne kadar gündecik, ne kadar özel bir an.
Evet, çok dingin, çok zarif bir sahne. Ama Mısır'daki benzer sahnelerle, mesela Tutanhamon ve eşinin taht sahnesi, resim kırk iki, karşılaştırınca fark dağlar kadar. Oradaki o resmiyet, o katılık gitmiş.
Labalilik, bir dağınıklık değil, kompozisyon hala inanılmaz dengeli ve zarif. Bakın o kolların oluşturduğu çerçeveye, iskemlenin incecik bacaklarının çizgilerine, Hegeso'nun elbisesinin o yumuşak, akıcı kıvrımlarına, elinin o narin hareketine. Her şeyde bir sükunet, bir yalın uyum var.
İşte milattan önce beşinci yüzyıl Yunan sanatının dünyaya armağan ettiği o büyük keşif bu galiba. Ne eksik ne fazla, her şey yerli yerinde. O kargaşadan, o ilkellikten başlayıp bu noktaya gelmek gerçekten de adı gibi büyük bir uyanış bu. Sanatın kendi gücünün farkına varması, insanın kendini keşfetmesi.
Evet, Mısır'ın binlerce yıllık değişmez kurallarından çıkıp, insanı, doğayı ve en önemlisi insanın kendi iç dünyasını, duygularını, ruhunu keşfeden Yunan sanatçılarının hikayesi. Gerçekten büyüleyici. Sadece gördüklerini değil, hissettiklerini, düşündüklerini de taşa, kile, bronza işlemeyi başardılar.
Ve bu uyanışın sadece sanatı değil, ondan sonra gelen tüm Batı düşünce dünyamızı, güzellik anlayışımızı, hatta kendimizi algılayışımızı nasıl derinden etkilediğini düşünmek bile heyecan verici değil mi? O temeller o zaman atılmış.
Kesinlikle. Bugün bile o eserlere baktığımızda O dengeyi, o uyumu, o idealizmi hissedebiliyoruz.
Zamanlar capcanlı renklere boyalı olduğunu, ışıl ışıl parladığını, tapınılan, yaşayan nesneler olduğunu hayal edersiniz. Kim bilir, belki o taşların ardındaki o büyük devrimi, o insani arayışı siz de hissedebilirsiniz. O sessiz taşların aslında ne kadar çok şey anlattığını.
Harika bir kapanış düşüncesi. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde bu uyanışın etkileri ve Helenistik döneme geçişi konuşuruz belki de. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.